Yüreği güzel takipçilerim. Neredeyiz abi? Azer Baba'nın mekanı. Bizde biter mi? Allah'ın izniyle bitmez. Şimdi diyorlar ki masa kuşları Antalya'da, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da çok pahalıymış efendim, ne kadar? yüz, yüz elli bin, iki yüz bin. Bak kardeş, biz yüz, yüz elli, iki yüz demiyor. On bin lira da demiyor ha. Gel abi gel. Allah'ım esirgesin bak. Bak abi. Gel. Benim söyleyeceğim fiyatlara verebilen varsa hodri meydan abi. Ne kadar abi takımı? Sadece beş bin lira. Neymiş? Masa kuşuymuş. Neymiş? Festivalmiş. Ulan gel Adana, Adana gel gel. Gel beş bin lira. Gelin. Aa, bizde biter mi? Babası bitmez baba. Burası Azer Baba'nın mekanıysa bizde bitmez. Al abi. Allah'ım esirgesin. Bakın abi takım abi gel. beş bin lira. Gel abi. Gel benden al. yüz bin liraya alma. Ulan alma. Azer Baba'yı seviyorsan geleceksin. Aa, şimdi arkadaşlar bakın. Gel yakınlaş abi. Şimdi size bir ilaç göstereceğim. Doktorlara gidip ameliyat da olsanız o bel fıtığını, omuz fıtığını, kalça fıtığını, boyun fıtığını geçiremeyeceksin. Ama şunu üç günde fıtık olan yere ovalayarak, masaj yaparak, ovalayarak masajını yap. Eğer üç günde o fıtığın geçmezse Kur'an-ı Hak için ne diyorsan gel söyle abi. Üç gün. Üç günde fıtığın geçecek. Varisin mi var? Al abi. Varisin içinde üç gün kullan. Ne varis ne fıtık. Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmayacak. Abi çok da ucuz abi. Fiyat söyler misin abi? Fiyat. Sadece beş yüz T L'ye doktorların bile iyileştiremediği ameliyatla fıtığı vallahi bu ilaç iyileştirecek. Varis için bunu, fıtık için bunu. Üç gün. Bunu üç günde bitireceksiniz fıtık olan yeri. Bunu da varis olan yeri kullanıyorsunuz. Abi üç günde iyileşmediniz. Gel abi beş yüz lira değil beş bin lira al benden. Sizi seviyorum. beş yüz otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Alo Azer Baba sipariş et. La ama her zaman mı söyleyeceğim? Allah'a emanet.